Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türk dünyasının birlik olarak her zorluğu aşabileceğini söyledi. Kazakistan'daydı. Çimkent Fahri Başkonsolosluğu'nun açılış törenine katıldı. Çavuşoğlu ve iki ülke ticaret hacminin 10 milyar dolara çıkarılmasının hedeflendiğini vurguladı.
Қонақтар, қазіргі таңда
Dünyamız zor günlerden geçiyor. Yanı başımızda büyük bir savaş devam ediyor.
дәл қазір қасымызда үлкен бір соғыс жалғасып жатыр.
Türk dünyası olarak bu gelişmelere duyarsız kalamayız.
Түркі әлемдері біз болашақ келесі қарасақ та, түркілердің барлығы әлемнің келешегіне дайындау.
Tüm bu çalışmalarımızla Türk dünyasını geleceğe hazırlıyoruz. Birlik olduktan sonra her engeli aşarız.
Бірлік барлық нәрсе бар. Бірінші дәрежелі Президентіміз үшінші дәрежелі Достық медалін берді.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türkiye'deki her bir vatandaşımız Kazakistan'ın kardeşi ve dostudur.
Қай жағынан қарасақ та, Қазақстан мен Түркия жан жақты бауырмал, бір біріне жақын туыстас елдер қатарынан.
Ekonomik ilişkilerimizi de geliştirmek için çok çalışıyoruz. Şimdi hedefimiz 10 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak.
Қазіргі мақсатымыз халықтарымызды бұл ФЕТО білесіз, жаңағы террор ұйымы бар.
FETÖ terör örgütü sadece Türkiye için değil, bulunduğu her ülke için tehdittir.
Осыған мұқият террор ұйымына қарсы қашан да болса біз бар жағадан әрекет.
Bu örgüte karşı her zaman teyakkuzda olmamız hepimizin yararınadır.
Türk Devletleri Teşkilatı 9. Liderler Zirvesi 11